Otomatik seç diyoruz. En iyi takım hangisiymiş ona bakacağız. Kayıtta mıyız? Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Bugün yepyeni bir video karşınızdayım. Ramos'a ne olmuş? Bugün size kadromu tanıtacağım ama öncelikle şu Ramos'u da koyayım. Çünkü o da kadromda var. Kaleciyi çıkartamadım. O kadar kaleci var yani. Bir tane haftanın takımı kaleci vardı. Onu da çıkartamadık. Ama yani kabiliyetlerine falan, kalecilik özelliklerine bakacağım. Niye bakmıyor? Evet, kalecilik şeyleri şurada. Refleksler var. Yakalama falan var. Sergio Ramos, onu anlatmaya gerek yok. O zaten iyi bir stoper. Galatasaray takımından Luyindama'yı. Ben en çok Luyindama'yı istiyordum. İlk toptan geldi. Kafa 97. Kafa topu geçirmiyor. Sıçrama 98. Fiziksel temas biraz 99. Denge 85. Dayanıklılık 85. Sol bek Akuna. Akuna'yı hiç beğenmiyorum ki. Hiç sevmiyorum ki. Ama takımda sol bek olmadığından dolayı mecbur oynuyor ya. Omar Al Abdullahi top kontrolü, top sürmesi, sıkı top tutması, alçaktan pası, yüksekten pası var. Bitiricilik çok kötü. Hızlı. Hızlanması da iyi. Denge, dayanıklılık var. Zaten o kaleci falan şeyine bakma. Axel Witsel. Ben şut gücünü merak ediyordum ya. Şut gücü, şut gücü. Şut gücü. Ben mi körüm, şut gücüm yok. Şut gücü 83 mü? Olamaz ki ya, imkansız. Xavi zaten ona da bakmaya gerek yok. James Rodriguez, Messi, Thomas Müller, Iñaki Williams ve Şenol Güneş. Bir de menajer bilgisine bakalım. Top çevirme oyunu. Ben top çevirmiyorum ki hiç. Baskı yapma, agresif. Ramos zaten o yüzden kırmızı. Direktman adamı şey atmıştı. Inter'le maç yapıyordum. Bir faul yaptı Ramos Lukaku'ya. Direkt bom. Görüşürüz arkadaşlar. Çok boş yaptım. Çok boş konuştum. Görüşürüz.